Bebek sahibi olmak heyecan verici ve stresli bir iştir. Ancak ikizlere sahip olmak bunun daha da fazlasıdır. Belki de yaşanacak en heyecan verici deneyimlerden biridir. Kendi zorlukları ve bazen anne veya bebeklerle ilgili ciddi sağlık sorunlarıyla birlikte gelebilir. Gebeliklerin yaklaşık %10 ila 15'inin ikizlerle başladığı ancak sadece bir bebekle sonuçlandığı tahmin ediliyor. Buna kaybolan ikiz sendromu deniyor. Birçok anne bunu asla öğrenemiyor bile. İkizlerin annesi olarak ekstra bakıma ihtiyaç duymak çok yaygındır. Bazı şeyler yanlış gidebileceği için daha fazla gözlem gerektirir. Ohio'dan matematik öğretmeni Sara Thistlewaite, kocasıyla kendi ailesini kurmanın vaktinin geldiğine karar verdi. Tek yumurta ikizleri olan minik bebeklerinin gelişine çok sevindiler. Ama doktorla konuştuklarında akıllarında bir sürü soru işareti kaldı. Çünkü oldukça nadir görülen ikizlere sahiplerdi. Onlar monoamniyotik ikizlerdi. Yani anne rahminde aynı amniyotik keseyi paylaşıyorlardı. Bu 10 binde bir görülen bir durumdu. Bebeklerinin özel olduğunu biliyorlardı. Sara nadir görülen hamileliği nedeniyle hastanede 2 aydan fazla zaman geçirdi. Hastanede görevli herkes nadir görülen bu hamilelikle ilgilendi. Sara kendini mikroskop altında gibi hissetmeye başlamıştı. Çift bebekleri tamamen yan yana olduğu için Sarah'nın sezaryen ameliyatı olacağını biliyordu. Normal bir doğum yapması imkansızdı. Doktorlar bunun rutin bir işlem olduğunu ve her şeyin yoluna gireceğini söylediler. Doğum zamanı geldiğinde Sarah'yı ameliyathaneye aldılar. Anne adayının neler olduğunu ve doktorların ne yaptığını görmesini sağlayan bir ekranı vardı. Aslında sadece bebeklerinin ağlamasını duymak istiyordu. Böylece nefes aldıklarını ve sağlıklı olduklarını anlayabileceğini düşünüyordu. Ama bunun yerine bebekler rahminden alınırken sadece şok sesleri duydu. Doktorlar bebekleri tek tek çıkarmak için ayıramadılar. Bu yüzden onları birbirine dolanmış halde çıkardılar. İlk başta bebeklerin iyi olduğundan da emin değillerdi. Ancak daha yakından baktıklarında gerçekte ne olduğunu anladılar. Sonra da ameliyathane sessizleşti. Sara kalbi göğsünden fırlayacakmış gibi hissediyordu. Sabırsızdı ve bebeklerini görmek istedi. Gördükleriyle ikisinin zaten özel bir bağ paylaştığı gerçekten açıktı. İki bebek el ele tutuşarak dünyaya geldi. Doktor ve hemşireler bunu fark ettiklerinde hepsi duygulanmıştı. Sevinçten ve mutluluktan ağlamaya başladılar. Bu gerçekten milyonda bir görülebilecek bir doğumdu. Neyse ki bebeklerin fotoğraflarını çekecek ve o anı sonsuza dek bir fotoğrafta yakalayacak biri vardı. Herkes çok duygulandı ve o anlar gerçekten özeldi. Fotoğraf ve bebeklerin hikayesi hem gazetelerde hem de dergilerde yer aldı. İnsanlar bu sıra dışı görüntüyle yakından ilgilendi, onların hikayesi medyada geniş yer buldu.
Doğum ve aslında tüm hamilelik en hafif tabirle biraz korkutucu geçmiş olsa da her iki bebek de sonunda sağlıklı olarak dünyaya gelmişti. Paylaştıkları özel bağ en başından beri çok açıktı. Aile onlara Julian ve Jenna adını verdi. Kızlar her şeyi birlikte yapmayı çok seviyorlar. Sara ikizlerin birini kendisi, diğerini eşi kucağına aldığında huzursuzlandıklarını, kısa süre bile olsa birbirlerinden ayrılmak istemediklerini söyledi. Onların gelecekte birbirine sıkı sıkıya bağlı iki kardeş olacağına emin olduğunu belirtti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.